One, two, what you gonna do? Three, four, give me some more. Five,
Sizi çektim. <laughs> Evet. Bir kare fotoğrafınızı aldım. Bakmak ister misiniz? Şu şekilde yoldan geçerken aldım. Ee, sosyal medya hesabım var. Gizli bir kare. O, orada paylaşımlar yapıyorum. Eğer dilerseniz bir iki kare daha fotoğrafınızı almak isterim. Olur mu? Evet. Harika. Şöyle göstereyim. Hı hı.
Teşekkür ederim.
İsim neydi? Birsu. Ali benim ismimle paylaşabilir miyim? Tamam, teşekkür ederim. Yazarsanız atarım.
Everybody's body's rocking to the beat right now. Yep. Yeah, we're like nothing that you've ever seen.